<laughs> Allah Allah.
Burada çok bulunur ya. Çok sayfa var baksana.
Perver hadi uğraştırma bizi. Neresi bunun menbaı? Söyle.
<laughs> Hadi Perver.
Perver sen nereden satın alıyordun?
Ya ben veremem onu abi burada şimdi. Zaten az, zaten az geliyor oraya.
Tamam bunlar işte. Peki bunlarla yorum oluyor mu? Per varmış yorum. En çok yorum alanı bulalım Perver.
Hayır, erkek isimli olanı bulmamız lazım.
dört beğeni var bak bir tanesinde kırk dört beğeni.
İşte soru da önemli. Soru.
Onu bulmayın isterseniz de abi şimdi.
Niye?
İfşalanmayalım.
<laughs>
Mesela güzel bir yorum olabilir yani. Kaç kere giyildi? Kaç numara?
Terli mi mesela, en son terli mi giyildi?
Tabii. En fazla ne kadar giyildi tekte?
Abi erkek kullanıcı adları yok mu? Yasak mı burada?
Sıralama yok mu ya burada?
Aha Murathan.
<laughs>
Murat abi direkt evini satıyor. Normal biri.
Ee,
Hayır, en üstteki saksıya sön- söndürülmüş sigaralar dikkatimi çekti benim.
<laughs>
Aslanım.
e normal satış yapıyor abi burada.
Evet burada abi kadın satıcılar önemli. Kendi çoraplarını sattığı için burada erkek önemli değil.
Bir tane <laughs> bak arkadaşlar şu adamın bir tane dulu bulun artık. Bak her yerde arıyor.
Ya yok oğlum, onlar öyle aratmış. Dayı sen kelimeyi vermedin mi dostum? Sen yaz dedim bunu amına koyayım.
Burada eşya satılıyor ama burada dulluk pek bir durum yok.
Hayır, belki birisi öyle
Burada bir tane ünlü bir kadın yok mu burada çorabını satarak ünlenen, zengin olan?
öyle yazmıştır abi.
<laughs>
<laughs>
Kafayı yedi, iyice sıyırdı ya.
Dayı dolap indirdiğini duydum az önce. Uygulama indirme sesi geldi.
Amına koyayım gecenin dördünde nelerle uğraşıyoruz ya. Bak chatten kirli çorap yaz demişler Çağrı.
Ya ebesinin nikahı kanka, neler yazdırdınız bana amına koyayım ya.
<laughs>
Çorap abi buranın menbaı çorap.
<laughs> Yok çıkmadı. <laughs>
Oğlum abartmayın ya. Öyle de yoktur oğlum ya.
Ama girilmez değil mi buraya yayında?
Bakayım.
<laughs> Sen neler attın amına koyayım?
Oğlum bu, bu site direkt zaten
<laughs>
At
senin
Benim attığımı söyleme de.
bakayım bana da.
bizim aradığımız siteye atmışsın yani direkt.
<laughs> Hayırdır Nuri?
Merak ettirdin.
Hayır direkt bu yani fantazileri olan için, çorap fantazisi olan için açılmış bir site yani bu.
Ben buradan aldım. Sağlam site.
Ne ya o? At bakayım.
Burada sıkıntı foto yok ya burada.
<laughs> Sıkıntılı biraz. Evet, hafif sıkıntılı var.
Ne abi? Ne o?
Anlatmaz bura. Çorap sitesi. Aradığımız çoraplar burada direkt satılıyor işte.
<laughs> At bakayım.
<laughs>
Ama bu şey perver, yeni kanun geldi. Yurt dışından alamıyoruz ki. Bize Türk lazım.
otuz lira otuz lirayı geçiyor mu?
otuz euroyu geçmiyor.
E tamam.
Ya bu ne perver? Allah belanı vermesin senin ya.
Ya nesi var abi?
Bir de çok pahalı abi. on beş dolar ne ya?
E baksana ama kirli üç haftadır çıkartmamış ayağından.
<laughs> Tamam, burada on beş dolara var ya perver neler yapar.
yirmi dört saat giymiş. Dolapta bulurum ben bunu elli liraya.
<laughs> Bul o zaman Mami.
Abi giriş yapman lazım hepsi için.
Aradık yarım saattir.
Vereyim benim hesabı istiyorsan.
Yok Karal, sen alışverişini yap oradan.
<laughs>
<laughs> Oğlum nasıl sektörler var ya?
Perver yemin ediyorum ufak tefek ya satış yapıyordur orada ha.
<laughs>
Yapıyor tabii abi.
Bak ya, bak bak.
Bir de böyle ta- taşak makara yapıyoruz ya, bunları böyle şaka yapıyoruz zannediyorlar da öyle bir şey yok ya. Gerçekten satışını
Bak.
Bir de yeni ağda yaptırdı.
falan yapıyor bu çocuk.
Niye yaptırdı sanıyorsun?
Ya harbiden perver oradan <laughs> satış yaptın mı lan?
Ayak mankeni bu adam.
Abi yayında mı anlatayım bunu ben şimdi sana? <laughs>
Yaptım ya diyeceksin, yaptım.
Yok yok yapmadım abi orada.
Yaptırdı ama.
O yok yoktaki ben yaptım ama söyleyemiyorum abiyi aldınız mı peki?
Hayır, mutlaka bir tane müşteri abonen yazmıştır ben çoraplarını istiyorum diye. Sen de fiyat biçmişsindir.
Tabii canım her şeyin bir bedeli var.
Abi benim Seher Yıldızı'nı alan çıkar mı? <laughs> Sen ne yapıyorsun musun?
<laughs>
Seher Yıldızı atlet, altına da C O terliğini giy. Öyle bir çekelim seni, kombinini atalım. <laughs>
İki yıl giyilmiş don.
Abi sen de biliyorsun bak kombinleri ha.
Gezer de olur. Abi bildiğim bir erkek kadın adıyla sattı çorabı üç yüz liraya.
Tamam perver o işte.
<laughs>
<laughs>
Abi gotik duş suyu yazsana. <laughs> Jartiyer aklımda kaldı abi. Tamam Mersin'cim, alayım ben sana bir jartiyer. İyi amına koyayım. Aklında kalmasın.
Yemin ediyorum gözümden yaş geldi.
Abi Noel dayının bir hafta gidip çorap öper miydin? Oğlum man manyak mısın ya sen? <laughs> Manyak mısın? Nesin oğlum ya? Allah Allah. Ama bir milyona.
Hı hı.
<laughs> Yine geldik mi oraya amına koyayım? Arap şeyhlerine.
T L mi dolar mı?
Burada T L mi konuşuluyor? Dolar konuşuluyor burada.
Upalupa'daki çorapları satsaydın keşke abi. Perver gülücük. Hocam biz gülüyoruz, eğleniyoruz ama bu herif Hupalupa'daki milletin çıkardığı çorapları aldı amına koyayım ve ne yaptığını bilmiyoruz. Ya ben
Twitter'dan denedim mi? Twitter'dan yazmadı kimse.
şaka olarak düşünmek isterim yine hala daha ama sanki mi dedirtti bana, bana artık yani. Acabalar dönmeye başladı yani. Indra Things tam çay otuz bire kaçıyordum. Dört makarası çok sardı abim. Ya kardeşim bu nasıl bir alışkanlık gözünü seveyim. Her gece aynı saatte bu donate atıyorsun ya. Biz de sen hep çay otuz birine denk nasıl geliyoruz amına koyayım ya.
<laughs>
<laughs>
Demek ki rutini var kanka.
Herifin amına koydum, herifin biyolojik saati amına koyayım dört on bir ya. Hep dört onda atıyor ya.
Hı?
Şu an yalnız bir köpekli korku harbi akar ya.
dört artı iki dubleks Kepez meydan, herkesin kendisine ait odası olacak.
Aa.
Odalarda baza, elbise dolabı, masa ve komodin bulunmakta. Şu an bir kız arkadaş var. Bir ya da iki kız arkadaş daha katılabilir. Depozito istemiyorum. Sadece derli toplu temizliğe özen göstersin. Kira artı faturalar. Erkek ilanı. Lollipop'cum teşekkür ederim. Ben kaçayım yavaştan dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Harbi böyle bir boğazım falan böyle bir şeyim gitti ya. Böyle bir hastalık değil de yani bir vitamin takviyesi gerekiyor gibi.
Kırılma.
Bir kırgınlık, evet, bir kırılma anı oldu yani. Boğazımda böyle hani yutkunurken böyle normalde yutkunursun ama hani böyle çok az böyle hissediyorsun yutkunduğunu, anladın mı? Küçük bir batma var yani. Yazsana bizim ilanı. Üç katlı havuzlu villaya. <laughs>
<laughs>
Bayan, woman, kadın ev arkadaşları alınacaktır.
<chuckles> yedi sekiz tane.
Kira mira hiçbir şey yok. yedi sekiz tane. <laughs>
<chuckles>
sekiz tane. <laughs> Koptum ya. Hayatta başka kimsesi olmayan <laughs> piç kurusu neler yazmış amına.
<laughs> Evet, evlenmiş boşa aynen eşi ölmüş
Bekar veya eşi ölmüş.
<laughs>
ama çocuğu olmasın.
Öyle bir kriter koymuş ki yürekleri dağladı amına kodumun onu. <laughs> Ona üzülmekten eve bakamadım yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Namaz kılmaya meyilli.
Evet, ben niyetini sevmesini sevdim yani.
O ne demek abi, namaz kılmaya meyilli kılsak mı ki ya falan mı yapacak, ne yani o? Ya kılarsın ya kılmazsın. <laughs> Orospuluğa meyilli yirmi sekiz yaş üstü. <laughs> Çağrı abi, ıssız odada bir hafta kalmak mı, Noel dayıyla cinsel birliktelik mi? Kanka bu soruları çok düşünüyor mu? Issız odada bir hafta Noel dayıyla cinsel birliktelik. <laughs> Noel dayının Valorant'ta alt tane uvu yazıyor. Bant galiba. Koskoca güzelim yayını bitirdik. Hala bant olmadığına ben sizi ikna edemediysem bu yayının yapacak bir şey yok. Bu yayın bant yayın olarak geçebilir abi o zaman. Ne diyeyim ki? O zaman öpüyorum sizi dostlar.